Kardeşler merhaba, ben Mehmet Baltaci. Bugün sizinle Nuh'un yani sel felaketi, Nuh tufanı olarak bilinen bölümleri içeren kutsal kitap yazılarını okuyacağız. Biliyorsunuz bunlar Eski Antlaşma dediğimiz Eski Antlaşma'nın ilk kitabı olan Yaratılış kitabının 6, 7, 8, 9 bölümlerinde anlatılıyor. Konu başlığı Nuh tufanı. Tufan konu başlığı. Beraberce okuyalım. Bugün kimsenin tefsirlerine ve yorumlarına başvurmadım. Elden geldiğince beraber okuyalım. Tufan. Yeryüzünde insanlar çoğalmaya başladı, kızlar doğdu. İlahi varlıklar insan kızlarının güzelliğini görünce beğendikleriyle evlendiler. Rab, şimdi buradaki durumu bir açıklayalım. Şimdi neydi? Öncekinde bir iki aile vardı. Özellikle nüfusu çok olan bir aile olan Kabil soyu kötülüklerini, barbarlıklarını, zorbalıklarını iyice arttırmışlardı ve onlar bir tarafa ayrıldılar. Bir de bir tarafta Adem'in sonradan olan oğlu Şit ve Adem etrafında toplanan başka Tanrı'ya uygun yaşamaya çalışan bir aile var. İkisi de akraba aslında. Şimdi bu okuduğum ayette Tanrı oğulları anlamına gelen ilahi varlıklar büyük olasılıkla Tanrı'ya bağlı Şit soyundan gelenleri temsil etmektedir. Bu kişiler insan kızlarıyla yani Kayin soyundan gelen tanrısız kadınlarla evlilik yapmaya başladılar. İlahi varlıkların melekleri ifade ettiğine ilişkin görüş, İsa'nın meleklerin evlenmediği hakkındaki sözleri ışığında olanaksız gibi görünmektedir. Tanrısızlarla doğru kişilerin bu birleşmesinden ötürü kötülük yayıldı. Yani doğru kişiler kötü işlerle uğraşır oldular. Sonuç olarak yeryüzü bozuldu ve şiddetle doldu. Bakınız Günahtan Uzak Durun, Günahkarlardan Ayrılın adlı makale. Evet kardeşler, sanırım ben konuyu biraz ters anlamışım ben. Yani şimdi burada ilahi varlıklar ya da Tanrı oğulları denen bir terim var. Efendim bunlar yani Süleyman'a da Tanrı o benim oğlum olacak demişti. İşte efendim İsrail halkına da o benim ilk oğlumdur diyor. Bu bir yani gerçek Tanrı oğlu değil. Yani gerçek Tanrı oğlu bir tane İsa Mesih. Bu öyle bir şey değil. Burada bir terim var. Yani Tanrı'ya uygun yaşayan. Ben aslında kızlar zannetmişim, erkekler zannetmişim ama burada erkekler doğru kişiler. Yani Şit'in soyundan geldikleri için diyor. Bunlar diyor Doğru kişiler oldukları için Tanrı oğulları bunlara deniyordu diyor. Ve bunlar diyor insan kızları dedikleri, tabir ettikleri diğer gruptan, o günahkar gruptan kızlarla hoşlarına gidiyor, evleniyorlar. Ve bu evlilikten ne oluyor? Tabii ki kadınlar baskın çıkıyor ve bu ailedeki bu erkekleri bozuyorlar. Yani ahlaken, ne bileyim mesela şiddete yöneltiyordur, Tanrı'ya tapınmaktan alıkoyuyordur, barbarlığa, zorbalığa, kendini yüceltmeye yöneltiyor. Tabii tüm bu süreçlerde bazı cinlerin de aktif olduğunu söyleyebiliriz. Zaten öbür o kızların geldiği aileler artık iyice yani yoldan çıkmıştı. Cinler falan da olayı iyice karıştırdılar. Bunlar tamamen kötülüğün etkisi altındaki bir aile ve insan grubu haline geldi. Şimdi günahtan uzak durun, günahkarlardan ayrılın adlı makaleyi okuyalım. Yani oysa bu Şit ailesi diyor. Yani o aileye bulaşmayıp onların kızını almasaydı başına bunlar gelmezdi diyor. Günahtan uzak durun, günahkarlardan ayrılın. 2. Korintliler 6, 17, 18. Bu nedenle imansızların arasından çıkıp ayrılın diyor Rab. Murdara dokunmayın, ben de sizi kabul edeceğim. Her şeye gücü yeten Rab diyor ki, size baba olacağım, siz de oğullarım, kızlarım olacaksınız. Kötü olandan ayrılmak kavramı, Tanrı ve halkı arasındaki ilişkinin temel ilkesidir. Kutsal kitaba göre bu ayrılma iki boyutludur. Kişinin kendisini ahlaken ve ruhsal olarak günahtan ve İsa Mesih'e, Tanrı'nın doğruluğuna ve Tanrı'nın sözüne aykırı olan her şeyden ayırmasıdır. 2. Kişinin tapınma, adanmışlık ve hizmet aracılığıyla Tanrı'ya çok yakın ve kişisel bir paydaşlık aracılığıyla yakınlaşmasıdır. İki boyutlu bu ayrılma, yani bu şekilde günahkarlardan ve dünyadan ayrılıyorsun. Bunun sonucunda Tanrı göksel babamız olarak bizimle birlikte olur ve bizler de onun oğulları ve kızları oluruz. Bu eski anlaşmada, yani Matta'dan önceki bölümde anlatılan ayrılma diyor, Tanrı halkı için kesintisiz süren bir zorunluluktu. Kenanlıların bozguna uğratılması adlı makale okuyun. Peki Tanrı'nın öz halkı olabilmesi için onlardan kutsal, farklı ve diğer uluslardan ayrılmış olmaları beklenirdi. Yani kutsal demek zaten ayrılmış olmak demek. Tanrı'nın halkını Asur ve Babil sürgünüyle cezalandırmasının önemli bir nedeni, çevrelerindeki halkların putperestliğine ve kötülük dolu yaşam tarzına ayak uydurma konusundaki inatçılıklarıydı. Tabi peygamberler aracılığıyla onlar çok uyarıldı ama dinlemediler. Tanrı yeni anlaşmada imanlının kendisini dünyanın yozlaşmış düzeninden ve bu düzenle kutsallıktan yoksun bir biçimde uzlaşmaktan Kilise içinde günah işleyen ve tövbe etmeyi reddeden kişilerden kutsal, yani ben niye bazı kişilere işte aşağı mahalle, işte o putperest diyorum? Çünkü adam günahında ısrar ediyor. Firavun direkt cehennemlik, işte o mekanın, dükkanın sahibi. Bunlar artık imanlı Hristiyanlar değil. Bunlar Hristiyanlara zarar veren kişiler. En azılı kişiler. Yani bakın arkadaşlar, ben haybeye boşa konuşmuyorum. Ben bir rüya görüm görmüştüm. Gerçek bunu. Yani bir yangın var. Bir yangın var. Bir alevler böyle sarı sarı. Ve duran bir kişi var. İnce uzun, o şeytan. İnsanları yangın çıkışı yerine, yangının içine çıkışı olmayan yere yönlendiriyor. Yani bugün bizim dünyadaki konumuz yanlış yola yönlendirilen yangın mağdurları. Yanlış kiliseler, kilise değil onlar, yanlış topluluklar, yanlış inançlar, yanlış insanlar, yanlış kitaplar, yanlış düşünceler. Sıfır değil, boş değil. Yerine yanlışını koymuş şeytan. Sen oraya gidiyorsun ve daha beter oluyorsun. Sahte din öğretmenleri, sahte kiliseler ya da sahte inanışlardan uzak ayırmasını emreder. Ayrılma konusundaki tutumumuz şöyle olmalıdır. Günahtan, kötülükten ve yozlaşmış dünya düzeninden nefret eden, sahte öğretiye karşı çıkan, ayrılmamız gereken kişilere içten bir sevgi besleyen, kutsallıkla yetkinleştikçe Tanrı korkusuyla yaşayan. Yani biz onlardan ayrıldık ama onlar da adam olsunlar diye yine en azından bir usulen de olsa. Çünkü vicdanım pek el vermiyor onlara dua etmeye ama böyle bir temennide bulunabiliriz. Ayrılmamızın amacı Tanrı'nın halkı olarak kurtuluş yolunda ve kutsallıkta, imanda azimle yürümemiz, Rabbimiz ve babamız olarak tümüyle Tanrı için yaşamamız, inanmayan dünyayı müjdenin gerçeği ve bereketleri konusunda ikna etmemizdir. Eğer kendimizi uygun şekilde ayırırsak, Tanrı da huzuru, bereketleri baba sevgisiyle yakınlaşarak bizi ödüllendirir. Bizlere iyi bir baba olacağını vaat eder. O bizim öğütçümüz ve rehberimiz olacak, bizi kendi öz çocukları olarak sevip bağrına basacaktır. İnanlıların kötü olandan ayrılmayı reddetmesi kaçınılmaz olarak Tanrı ile paylaştıklarını baba tarafından kabul edilmeyi ve çocukları olarak haklarını kaybetmeleriyle sonuçlanacaktır. Amin. Okumaya devam edelim. Şimdi insanlar iki grupta çoğalmaya başladı. Kızları doğru öbür kötü grubun ve bu gruptaki erkekler gidip onların güzelliğini görünce dayanamadılar. Beğendikleriyle evlendiler. Demek ki fazla öbür tarafta engel çıkartmadı. Ama Rab üzüldü. Ama Tanrı üzüldü.
Baktı. Ruhum Rab, ruhum insanda sonsuza dek kalmayacak çünkü o ölümlüdür dedi. İnsanın ömrü 120 yıl olacak. Bu 120 yıl sanırım Tanrı bu tespiti ve ilamatı yaptıktan sonra 120 yıl sonra Nuh tufanı oluyor. Yani 120 yıl diyor size süre verdim. Sizi silip atacağım diyor. Bir de bu ilahi varlıklar denilen, yani ilahi varlık demeyelim, bu iyi tarafın diğer grubun kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde ve daha sonra yeryüzünde bir de nefiller var. Bu nefiller de eski çağ kahramanları, ünlü kişiler. Bunlar da bir şekilde cinli satanik kişiler ama yani kahraman olduğuna göre bunlar nasıl kahraman olmuştur? Kavgayla, zorbala, bunlar kavgalardan, zorbalardan, savaşlardan galip çıkarak ünlü olmuşlar. Yani kendilerine bir ün ve şöhret sağlamışlar. Muhtemelen servet de sağlamışlar. Muhtemelen kadın da toplamışlar. Yani zorbalık var. Tanrı'yı kimse yüceltmiyor. Herkes kendini yüceltiyor ve zorbaların ismini yüceltiyorlar. Ve nihayet Rab baktı. Yeryüzünde insanın yaptığı kötülük çok. Aklı, fikri hep kötülükte. İnsanı yarattığına pişman oldu. Yüreği sızladı. Yarattığım insanları, hayvanları, sürüngenleri, kuşları yeryüzünden silip atacağım dedi. Çünkü onları yarattığıma pişman oldum. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuştu. Şabat yapmıştı Tanrı ama şimdi pişman oldu. Bunları atacağım diyor. Şimdi insanın yaptığı kötülük çok tabiri. Nuh'un günlerinde insanın günahları kabaca iki temel biçimde görülüyor. Cinsel şehvet ve şiddet. İnsanın bozuk ahlakı durumu değişmemiştir. Şehvet ve şiddet aracılığıyla kötülük serbestçe ifade edilmektedir. Günümüzde ahlaksızlık, tanrısızlık, açık saçıklık ve şiddet toplumlarımızı esir etmiştir. Şimdi Tanrı pişman oldu. Ne demek? Tanrı kutsal kitabın bu ilk bölümlerinde insanlarla kişisel olarak ilgilenen, istemli günah ve insanlığın başkaldırısı karşısında duygusallık, hayal kırıklığı ve tepki gösteren bir Tanrı olarak açıklanır. <coughs> Pişman ifadesi, insanlığın acıklı günahı yüzünden Tanrı'nın insanlara karşı tutumunun değiştiğini gösterir. Şefkatli ve sabırlı tutumu yerini yargıya bırakmıştır. Varlığının, öz yapısının ve nihai amaçlarının değişmez olmasına rağmen Tanrı insanlarla olan ilişkilerinde açık ve tepkilidir. Tanrı isteklerine verilen tepkilerin değişimine bağlı olarak hislerini, tutumunu, eylemlerini ve fikirlerini değiştirir.
Pişmanlık ve keder duyan bir Tanrı olarak tanımlanması, Tanrı'nın yarattıklarıyla kişisel ve yakın bir ilişki içinde olduğunu ortaya koymaktadır. Yani gerçek bir ilişki var. İnsanlara duyduğu yoğun sevginin yanı sıra insanlığın içler acısı durumu karşısında ilahi bir ilgi taşımaktadır. Amin. Evet. Çünkü onları yarattığıma pişman oldum dedi. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu. Nuh'un öyküsü şöyledir. Nuh doğru bir insandı. Çağdaşları arasında kusursuz biriydi. Tanrı yolunda yürüdü. 3 oğlu vardı. Sam, Ham, Yafet. Tanrı'nın gözünde yeryüzü bozulmuş, zorbalıkla dolmuştu. Tanrı yeryüzüne baktı ve her şeyin ne denli bozulduğunu gördü. Çünkü insanlar yoldan çıkmıştı. Tanrı Nuh'a, insanlığa son vereceğim dedi. Çünkü onlar yüzünden yeryüzü zorbalıkla doldu. Onlarla birlikte yeryüzünde yok edeceğim. Kendine gofer ağacından bir gemi yap. İçini dışını ziftle, içeriye kameralar yap. Sonra gemiyi anlatıyor. Şimdi kardeşler, Nuh, yani o da muhtemelen günah işleyen bir insandı ama yani büyük böyle diğerleri gibi imansızlık yok ve şiddet ve şehvet abartılı yok ve adam diğerlerine bakıp acı çekiyor. Bu kadar günahkar bir dünyaya acı çekiyor. Yani ben de bazen acı çekiyorum. İnsanlar öyle şeyler hatta bana yaptıklarında üzülüyorum. O zannediyor ki ben korkuyorum. Ben işte benim zayıflık yok. Üzülüyorum sana ya. Gerçekten mi bu kadar mı yani düşüksün? Muhtemelen Nuh insanları doğru yola teşvik etmeye çalışmıştır. Ailesini elden geldiğince yetiştirmiştir. Yani birazcık doğru yolu insanlara anlatmıştır. Şimdi bakın alt not, Nuh doğru bir insandı, çağdaşları arasında kusursuz biriydi. O günlerde geniş çapta yayılmış kötülüğün ortasında Tanrı Nuh'un hala kendisiyle paydaşlık peşinde olan doğru bir adam olduğunu gördü. Çağdaşları arasında kusursuz ifadesi kendisini çevresindeki toplumun ahlaksızlığından ayrı tuttuğunu işaret etmektedir. Tanrı'dan korkan doğru bir adam olduğu ve yaygın toplum düşüncesine ve tutumuna karşı çıktığı için Nuh Tanrı'nın beğenisini kazandı. Nuh, Tanrı'nın lütfunu Tanrı'ya iman ve Tanrı yolunda yürümesiyle elde etti. Yeni Antlaşma döneminde kurtuluş kesinlikle aynı biçimde kazanılmaktadır. Şöyle ki Tanrı'nın lütfu ve merhameti sapkın kuşaktan ayrı kalıp Tanrı'nın yolunda yürümek için içten bir çaba uyandıran canlı bir iman aracılığıyla gelmektedir. Nuh'un imana dayanan doğruluğun mirasçısı olduğu ifade edilir.
Yeni Antlaşma'da ayrıca Nuh'un doğruluk yolunu bildirdiği söylenmektedir. Bu yönüyle de vaizlere nasıl olması gerektiğinin bir örneğidir. 2. Petrus 2:5. Yani Nuh, muhtemelen bunlar Nuh'la dalga geçiyordu. Yani gel bize katıl, o işte bu akşam toplu alem var. Nuh gitmiyordu. Sonra Nuh gemi yapmaya başlayınca ve onları felaketten uyarınca bunlar Nuh'la gülmeye başladılar. Dalga geçmeye başladılar. Onu akılsız, aptal, aklını kaybetmiş biri olarak gösterdiler. Ama Nuh kitabın sonunda söylüyor bölüm, Tanrı'ya itaat etti ve hem kendisi hem de ailesi için bir kurtarış sağladı. Nuh ailesini kurtardı, kendisini kurtardı Nuh. Ama diğerleri ondan dalga geçti. Ama o Tanrı'ya baktı. Tanrı'da lütuf ve kurtuluş buldu. Bir gemi. Bu sözcüğün İbrani'ye karşılığı buradan başka yalnızca Mısır'dan çıkışta Musa'nın içerisine konulduğu sepet anlamında geçer. Bu gemi bir mavnayı andırıyordu. Dört köşe olduğuna dair kesin bir bilgi yok. Geminin taşıma kapasitesi 300 demiryolu yük vagonundan fazla bir miktara eşitti. Hesaplamalara göre gemi 7000 çeşit hayvan almış olabilir. <coughs> İbraniler 11:7'de geminin imanlının tanrısal yargıdan ve ölümden kurtuluş yolu olan Mesih'in bir temsili olduğunu sürülmektedir. Ya, o gemi çok önemli. Bir gün benim oğlum Melik bir türkü öğrenmiş. Penceresiz kaldım anne diye söylüyor. O zamanlar çok küçük. Biraz bana dokundu yani oğlumun türküsü. Sonra Tanrı bana bir şey söyledi. Yani Nuh'un gemisinde de pencere yok dedi. Yani oğlum o kurtuluş gemisine binecek. Ama tabii o da bir günahkar ama kurtuluş gemisine binecek ve kurtulacak. O bana bir şey oldu. Yani o gemide pencere yoktu. Belki lüks bir yer değildi ama kurtuluş gemisiydi. Hayvanlar var, istemediğin kişiler var, hoşlanmadığın, küçük gördüğün şeyler var ama kurtuluş gemisiydi. Penceresiz kaldım ama kurtuldum. Tanrı yeryüzüne baktı ve her şeyin ne denli bozulmuş olduğunu gördü. Çünkü insanlar yoldan çıkmıştı. İnsanlar Tanrı'yı yüceltmiyor arkadaşlar. Tanrı Nuh'a insanlığa son vereceğim dedi. Çünkü onlar yüzünden yeryüzü zorbalıkla doldu. Onlarla birlikte yeryüzünde yok edeceğim. Kendine gofer ağacından bir gemi yap. İçini dışını ziftle. İçeriye kamaralar yap. Gemiyi şöyle yapacaksın. Uzunluğu 300, genişliği 50, yüksekliği 30 arşın olacak. Pencere de yap. Ama bu bildiğimiz böyle camlı dışarı izlenen pencere değil. Muhtemelen kapalı, yani kapatıyorsun. Açarsan görüyorsun.
Yukarıya doğru bir arşını bulsun pencere. Kapıyı geminin yan tarafına koy. Alt, orta ve üst güverteler yap. Yeryüzüne tufan göndereceğim. Göklerin altında soluk alan bütün canlıları yok edeceğim. Yeryüzünde her canlı ölecek. Ama seninle bir anlaşma yapacağım. Oğulların, karın, gelinlerinle birlikte gemiye bin. Sağ kalabilmeleri için her canlı türünden bir erkek bir dişi olmak üzere birer çifti gemiye al. Çeşit çeşit kuşlar, hayvanlar, sürüngenler sağ kalmak için çifter çifter sana gelecekler. Yanına hem kendin hem de onlar için yenebilecek ne varsa al. İleride yemek üzere depola. Nuh, Tanrı'nın bütün buyruklarını yerine getirdi. Şimdi seninle bir antlaşma yapacağım tabiri diyor. Bu antlaşma aracılığıyla Tanrı, Nuh'a tufan boyunca korunarak yargıdan kurtulacağını vaat etti. Nuh, Tanrı'nın bu antlaşmasına, ona ve sözüne iman ederek yanıt verdi. Nuh'un imanı, Tanrı korkusuna verdiği tepkide ve gemiyi hazırlayıp içine girmesi eylemlerinde görülmektedir. Tabi antlaşmalar önemli. İlk anlaşma Nuh'la yapılıyor, sonra İbrahim'le yapılıyor, sonra İshak'la yapılıyor, sonra Yakup'la yapılıyor. Bir de tabi İsa Mesih aracılığıyla Hristiyanlar Mesih'in kanı aracılığıyla bir antlaşma yapıyor. Evet kardeşler, şimdi 7. bölüm. Rab Nuh'a bütün ailenle birlikte gemiye bin dedi. Çünkü bu kuşak içinde yalnız seni doğru buldum. Yeryüzünde soyları tükenmesin diye yanına temiz sayılan hayvanlardan erkek ve dişi olmak üzere 7'şer çift, kirli sayılan hayvanlardan birer çift, kuşlardan 7'şer çift al. Çünkü 7 gün sonra yeryüzüne 40 gün 40 gece yağmur yağdıracağım. Yarattığım her canlıyı yeryüzünden silip atacağım. Tekrar, Nuh Rabbin bütün buyruklarını yerine getirdi. Yeryüzünde tufan koptuğunda Nuh 600 yaşındaydı. Nuh, oğulları, karısı, gelinleri tufandan kurtulmak için hep birlikte gemiye bindiler. Tanrı'nın Nuh'a buyurduğu gibi temiz ve kirli sayılan her türlü hayvan, kuş ve sürüngenden erkek ve dişi olmak üzere birer çift Nuh'a gelip gemiye bindiler. 7 gün sonra tufan koptu. Evet kardeşler. Yeryüzünde tufan koptuğunda ifadesi var.
Tufan, Tanrı'nın tanrısız ve tövbesiz bir dünya üzerine getirdiği evrensel bir yargıdır. Elçi Petrus, Tanrı'nın çağın sonunda tüm dünyayı bu kez ateşle yeniden yargılayacağını okuyucularına hatırlatmak için tufana gönderme yapar. Bu yargılama, Tanrı gazabının tanrısızlar üzerine tarihte eşi görülmemiş biçimde dökülmesidir. Tanrı eskiden Nuh'u çağırdığı gibi günümüzde de imanlıları, kurtarılmamış canları bu korkunç gün hakkında uyarmaya ve onları günahlarından tövbe ederek Mesih aracılığıyla Tanrı'ya dönüp kurtulmaya teşvik etmeye çağırmaktadır. Nuh 600 yaşındayken o yılın 2. ayının 17. günü enginlerin bütün kaynakları fışkırdı. Göklerin kapakları açıldı, yeryüzüne 40 gün 40 gece yağmur yağdı. Nuh, şimdi onlar geminin içindeler, kapattılar kapıyı pencereyi, orada duruyorlar. Dışarıda yağmur yağıyor, yerden böyle sular kaynıyor, yukarıdan şey yapıyor. Arkadaşlar bu olabiliyor. Bazı kişiler mesela kutsal kitabı eleştirirken yurt dışında ateist diyebileceğim kişiler Nuh tufanı ve Yunus'un balık tarafından yenmesinin imkansız diyorlar. Nuh'un bir yani yeryüzünden balık tarafından böyle yutulup sonra karaya bırakılan bir süre yaşayan insanlar var. Hatta geçen yani balığın yediği bir insan gördük. Hatta kayığı bile yutmaya çalıştı. Bunun direkt görüntülerini gördük. Ben de yıllar önce Balıkesir ya da Bandırma'daydım. Trene bindim. Arkadaşlar deniz zaten Bandırma'da görünüyor sanırım. Bir de yani yağmur yağmış. Bir de çöküntüler suyla dolmuş. Gerçekten bana bir ürperti geldi ve anladım yani Nuh tufanı inanın çok kolay bir tufan Tanrı için. Dünyayı suyla doldurmak Tanrı için en kolay şeylerden biri. Nuh, oğulları Sam, Ham, Yafet, Nuh'un karısıyla üç gelini tam o gün gemiye bindiler. Onlarla birlikte her tür hayvan, evcil hayvanların, sürüngenlerin, kuşların, uçan yaratıkların her türü gemiye bindi. Soluk alan her tür canlı çifter çifter Nuh'un yanına gelip gemiye bindi. Gemiye giren hayvanlar Tanrı'nın Nuh'a buyurduğu gibi erkek ve dişiydi. Sanırım burada Tanrı biraz yani tabiatı yönlendiriyor Nuh'a doğru. Biraz da tabii şeyden, tufandan da kaçıyorlar ama Tanrı'nın ruhu etkin. Rab Nuh'un ardından kapıyı kapadı. Kapıyı kapayan Rab.
Tarihi bir an. Yani o kapı kapandıktan sonra artık bambaşka bir dünya var. Bir daha o dünyayı görmeyeceksin ve yepyeni bir dünyaya gözünü açacaksın. Tarihi bir andı ve Tanrı kapıyı kapattı. Biliyorsunuz bize bir kapı açmıştı. İsa kapı benim demişti. O kapı da çok önemli. İsa'nın senin günahların için öldüğüne, çarmıhta öldüğüne, 3 gün sonra dirildiğine ve şu an babanın yanında olduğuna, onun Tanrı'nın oğlu olduğuna inanır, onu Rab ve kurtarıcı olarak kabul edersen, sen o kapıdan girersin. Çünkü Tanrı'nın kapattığı bir kapıyı kimse bir daha açamaz. Tek bir kapı var oraya giden, o da İsa Mesih. Hatırlayın, cennetle aramıza da yani iki tane kerular ve alevli bir kılıç konmuştu. Yani onları da geçmemiz imkansız. Şimdi ikinci bölüm yapalım.